Gün ışığından mesaj, sahne yirmi yedi, tekrar kırk yedi. Merhaba Ercihan abi. Merhaba öğretmenim. on iki yıl beraber çalıştık. Tembellik yaptığını görmedim. Bize de yaptırmadı. Ercihan emekli oldu. Hazır korona da var. Tembellik ederim diyordum ki bu sefer de öğrencilerim beni çalıştırıyor. Biz İzmir'in dağlarında çiçekler açar diyorduk. Meğer Türkiye'nin her yanında çiçekler açmış. Hepsi senin ışığınla beslenmiş çiçekler. Onlara el verdin, şimdi de kulak ver. Selamlar, sevgiler.
Hocam merhaba. Grup Gün Işığı'nın üyeleri olarak sizi ne kadar sevdiğimizi, bizim için ne kadar kıymetli olduğunuzu ve size ne kadar fazla şey borçlu olduğumuzu hatırlatması için bu videoları çekiyoruz. Eminim hepimizin liseye dair en güzel ve en çok anıları size ve bu gruba ait. Hepimiz ayrı ayrı sizden çok fazla şey öğrendik. Disiplinli olmayı, başladığın işi bitirmeyi, ben kişisel olarak bu hayattaki en yakın arkadaşım bile size ve bu gruba borçluyum. Sağlığınıza ilişkin haberleri aldım. Bu rahatsızlığı atlatacağınızdan eminim. Daha neşeli, daha güzel ve daha sağlıklı günlerde bir araya gelip özlem gidermeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Merhaba hocam. Bu şarkı bana klavyede öğrettiğiniz ilk şarkı. Ben bu şarkıyı ne zaman duysam, ne zaman dinlesem hep o klavye başında ter döktüğüm anlar aklıma geliyor. Ben o klavyenin başında, o müzik odasında sizden çok şey öğrendim hocam. Birlik olmak, bir şeyler üretmek, arkadaşlık, dostluk, kendimi müzikle ifade etmeyi sizin sayenizde öğrendim. Lise hayatım boyunca hayatımda en keyif aldığım şey yaptım, müzik. Yani bu sizin sayenizde. Sizi çok seviyorum. Her şeyinizle iyi ki varsınız.
Ercihan Hocam merhaba. Duyduğuma göre küçük bir rahatsızlık geçiriyorsunuz. Size bu vesileyle moral olsun diye bir video hazırlamak istedik. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle kendi adıma e, hayatın bana karşı çıkardığı bütün engellere karşı kocaman bir gülümsemeyle bunların üstesinden gelmeme yardımcı olduğunuz için ve hayattaki her güzelliğin tadını çıkarmamın bir yolunun olduğunu gösterdiğiniz için, bu kadar insanın hem birlikte hem ayrı ayrı çok güzel insanlar olduğunu anlattığınız için, çok güzel bir insan olduğunuz için de teşekkür ederim. Umarım en kısa sürede iyileşirsiniz. Çok seviyorum sizi.
Hocam bunu da ilerideki rakı masalarımız için bıraktı.
Öğretmenim merhaba. Ben Grup Günışığı'nı bir müzik grubu sanıyordum. Fakat içine dahil olduktan sonra aralarında kan bağı olmayan bir sürü insanın nasıl büyük bir aile olabildiğine şahit oldum. Bunu siz sağladınız. Bugüne kadar kattığınız her şeye, emeklerinize ve bize verdiğiniz karşılıksız sevgiye minnettarız. Biz evlatlarınız sizi hiçbir zaman unutmadık, unutmuyoruz. En kısa zamanda tekrar görüşüp hasret gidereceğimiz günleri iple çekiyorum ve sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Canım öğretmenim, gençliğimin en deli çağında ve hep tam zamanında öyle güzel dokundunuz ki hayatıma. Yarın daha mutlu, umutlu ve tatlı günlerde gülüşmek üzere. İyi ki varsınız. Hep dediğimiz gibi, nerede olduğumuzun önemi yok. Kalpler daima bir. Gülüşürüz.
Can hocam, canım öğretmenim, sizin de hep söylediğiniz gibi mutfağı kimse bilmez. Emek olmadan yemek olmaz. Biz o mutfakta sizin çocuklarınız olarak daima yanınızdayız. Sizi seviyorum. Güzel günlerde görüşmek üzere.
Merhabalar Ercihan Hocam, sizi çok özledik. Bugün her birimiz buralara gelebildiysek bunda sizin emeğiniz ve katkılarınız çok büyük. Ben dokuzuncu sınıfta ilk geldiğimde çok sessiz ve içine kapanık bir öğrenciydim. Ve siz benim elimden tutup beni sahneye çıkardınız, solist yaptınız. Ben sizin sayenizde kendime güvenmeyi öğrendim. Şimdi biz de sizden kendinize güvenmenizi istiyoruz. Çünkü siz çok güçlü bir insansınız. Unutmayın ki Türkiye'nin dört bir yanında yetiştirdiğiniz evlatlarınız var. Biz sizi çok seviyoruz ve çok güveniyoruz. Bugünleri atlatacağınıza inanıyoruz.
Hocam merhabalar. Ee, Grup Günışığı ile birlikte size bir video hazırlamak istedik. Ee, bizlere müziği sevdiren insansınız. Ee, virüs süreci bittikten sonra eksiksiz yine bir masada toplanmak dileğiyle sağlıkla kalın. Sizi çok seviyoruz.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni.
Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde, gecemdesin, çalınması, söylenmesi. Sen benim şarkılarımsın. Hocam sizi çok seviyorum, sizi çok özledik, hep aklımızdasınız. Size böyle bir video hazırlamak istedik. Biraz da nacizane bir şeyler söylemek istedik. Keşke yanınızda olabilsek ama maalesef bu durumlardan dolayı görüşemiyoruz. Ama umuyorum ki çok yakın zamanda tekrar birbirimizi göreceğiz. Tekrar birlikte şarkılar söyleyeceğiz. Sizi çok öpüyorum, çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman yanınızdayım.
Merhabalar hocam. Benim üzerimde emeğiniz çok büyük. Bu zamana kadar ne yaptıysam, ne yapabildiysem sizin sayenizde. Dört gözle güzel haberlerinizi bekliyorum ve sizi çok seviyorum.
Canım Ercan Hocam merhaba. Ee, sizin deyiminizle Orta Doğu ve Balkanların e, en iyi müzik grubunun bir üyesi olarak e, sizin bizler için ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunuzu e, size hatırlatmak ve bir kez daha da kendimiz e, hatırlamak isteriz. E, şu anda bir öğretmen olarak söyleyebilirim ki, e, gönülden söyleyebilirim ki siz gerçekten bu işe gönlünü vermiş öğretmenlerimizdensiniz. Ee, sizin benden dinlemeyi çok sevdiğiniz bir şarkı vardı. Ee, elbette bazen çiçek açıp bazen solacağım. Elbette daldan dala konup sonra uçacağım. Elbette bazen hızla dönüp bazen duracağım. Elbette bazen söyleyip bazen susacağım. Ee, sizleri çok seviyoruz. Ee, bizim için gerçekten çok kıymetlisiniz. İyi ki hayatımıza dokundunuz. İyi ki varsınız.
Ah bir ataş
Ver cigaramı yakayım. Sen sallan gel, ben boyuna bakayım.
Ercan Hocam, hayatımızdaki yeriniz öyle derin ki, eğer biz burada el ele oturabiliyorsak, sizin bizim arkamızda dimdik duruşunuzdandır.
Hocam hiç şüphesiz ki bugünleri elbette atlatacağız. Yine bir araya geleceğiz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Sizi çok seviyoruz.
Canım hocam, sizle konuştuktan hemen sonra bu videoyu çektiğim için biraz zorlansam da siz Grup Günışığı'nın kurucusu, bu koca ailenin çınarı, çocuklarınızın babasısınız ve hepimiz sizi çok seviyoruz. Bunu sakın unutmayın. Bu da nacizane benden size gelsin hocam. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlümce mutlu muyum sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Yalnız değilsiniz hocam. Sizi çok seviyoruz.
Sevgili öğretmenim, her şey aslında maceramız bu enstrüman ve bu türküyle başladı diyebilirim. Sizin sayenizde birçok enstrüman öğrendim. Şu anda sizinle meslektaş olmaktan gurur duyuyorum. Sizin öğrenciniz olmakla gurur duyuyorum. Sağlık durumunuzla ilgili bir şey öğrendim. Ama sizin ne kadar güçlü, kuvvetli olduğunuzu bildiğim için hiç şüphem yok iyileşeceğinizden. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum.
Canım hocam, biricik öğretmenim, baba yarım. Sizi çok seviyoruz. Hepimiz çok seviyoruz. Ee, çok emeğiniz var bizde. Gerçekten gözümü kapattığım zaman lise hayatımın her dakikasını sizinle hatırlıyorum. Sizin benden dinlemeyi çok sevdiğiniz bir şarkı vardı.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü, o gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Hocam siz yarattığınız güzel Ercan Ünal ordusuyla dimdik ayakta durmak zorundasınız. Bizler için durun. Bugünleri atlatacağınızı biliyorum. Sizi çok seviyorum.
Ercan Hocam, Doruk size inşallah şans getirir. Bir an önce sizi ayakta görmek istiyoruz. Sizi seven yüzlerce öğrenciniz var. Kendinize çok iyi bakın. En kısa sürede İzmir'de görüşmek üzere.
Ercan Hocam merhaba. Ee, üzerimizde o kadar çok emeğiniz var ki aslında hangi birini, birinden başlayacağımı bilemiyorum. Ee, öncelikle Grup Günışığı'nın bir üyesi olmaktan çok gurur duyuyorum. Ee, iyi ki beni de bu gruba katmışsınız. Çok teşekkür ediyorum bunun için. Ee, müzik odasında ders yaparken bütün Grup Günışığı üyelerinin resimlerini kolaj yaptığınız duvarları hatırlıyorum. Ee, çok fazla insanın üzerinde emeğiniz var. Bize çok fazla şey öğrettiniz. Öncelikle kendim de bir öğretmen olarak sizden o kadar çok şey öğrenmişim ki e, yaşarken belki o kadar farkında değildik ama şimdi geriye dönüp baktığım zaman o yaptığımız konserler aslında o kadar büyük bir şeymiş ki hiç durmamışsınız, hep çalışmışsınız. E, eminim ki bu süreci de atlatacaksınız. Biz hep sizin yanınızdayız ve sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın.
Merhaba sevgili Ercan Hocam. Öncelikle bana, arkadaşlarıma ve hatta bütün öğrencilerinize kattığınız çok güzel duygular için çok teşekkür ediyorum. Üzerimizdeki emeğiniz gerçekten ölçülemez. Hiçbir zaman da ödeyemeyeceğiz. Siz bize aslında sadece bir enstrüman çalmaktan veya bir şarkı söylemekten ziyade her zaman bize bir yol gösterici oldunuz. Her şey için çok teşekkürler hocam. Her zaman yanınızdayız ve yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sizi çok seviyoruz.
Ercan Hocam, liseye başladığımda keşke daha iyi bir okula gitseydim diye çok düşünmüştüm. Ama mezun olurken fark ettim ki aslında çok iyi bir okuldan mezundum. Çok iyi hocalardan dersler almıştım. Üzerimde birçok öğretmenimin katkısı var tabii ki de. Ancak sizin yeriniz çok daha farklı. Sizden hiçbir kitaptan, hiçbir dersten öğrenemeyeceğim erdem ve davranışları öğrendim. Sayenizde daha iyi bir insan olduğumu düşünüyorum. İyi ki bu ekibe katılmışım, iyi ki bu ailenin bir parçası olmuşum. Tekrardan teşekkür ederim. E, hastalığınızı öğrendiğimde gerçekten çok üzüldüm. E, umarım tedavi süreci iyi bir şekilde devam ediyordur. Sizi tekrar aramızda görmeyi dört gözle bekliyoruz.
Umarım moraliniz yerindedir ve yüksektir. Bu şarkıyı da size moral olsun diye çalacağım. Sözlerimi geri alamam, yazdığımı yeniden yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem. Akıyorsa gözyaşım kurumasın, coşup seven gönlümse durmasın, dost bildik anılarım çağırmasın, bir daha geri dönemem. Hiçbir kere hayat bayram olmadı ya da her nefes alışımız bayramdı. Bir umutu yaşatan insanı aldım elime sazımı.
Merhaba hocam. Ee, Umarım iyisinizdir. Bu korona günlerinde yanınızda olamıyoruz ama bilin ki biz hep sizin yanınızdayız. Sizi çok özledik. Bize verdiğiniz emekler için, bize öğrettiğiniz her şey için çok teşekkür ederiz. Sizi çok özledik, çok seviyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayın ve her zaman yanınızdayız. Hoşça kalın.
Merhabalar hocam. Öncelikle size kocaman teşekkür etmek istiyorum. Ve bu teşekkürüm sadece müzikle ilgili değil. En baştan bana böyle güzel bir rol model olduğunuz için çok ama çok teşekkür ederim. İşinizi bu kadar aşkla yaptığınız için, bizi bu kadar çok sevdiğiniz, bize bu kadar çok değer verdiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim hocam. Biz de sizi çok ama çok seviyoruz. O sahneye çıktığımız gün değil, daha ilk başta, ilk provalardan, hazırlık aşamasından itibaren bize disiplini, detaylarla ilgilenmeyi, emeğin başarıyı getirdiğini, en sıkıntılı anda bile eğlenmemiz gerektiğini gösterdiniz. Bu yaptıklarınızın kıymetini her geçen gün çok daha iyi anlıyorum. Sanki daha dün gibi geliyor bana. Asla ve asla unutmuyorum yaptıklarınızı. Bize hiçbir zaman pes etmemeyi, elimizden gelenin en iyisini yapmayı, güçlü durmayı siz söylediniz. Ve bu konuda en iyi rol model benim için sizsiniz. Sağlığınıza kavuşacağınıza yüzde yüz eminim. Güzel haberlerinizi bir an önce bekliyorum. Sizi çok seviyorum.
Hocam merhabalar. Hocam iyi ki varsınız. İyi ki sizi tanımışım. Enstrümanımı her elime aldığımda inanın aklıma geliyorsunuz. Bana öğrettiğiniz her şey için size minnettarım.
Seviyorum seni, ekmeği tuza banıp banıp yer gibi.
Geceleyin ateşler içinde uyanarak, ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi.
Ercan Hocam merhabalar. Bu bağlamanın tellerini diğer bütün arkadaşlarımla ve en başta siz değerli hocamla çalmaya, öğrenmeye başladım. Hayatımdaki yeriniz çok değişik. Emeği sizden öğrendim. Bütün her şey için çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Öpüyorum sizi.
Ercan Hocam, çok geçmiş olsun. Biliyorum bu hastalığı çok kolaylıkla atlatacaksınız. O yüzden en yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Merhaba hocam. Melbourne'den sevgiler, selamlar. Bütün öğrencileriniz olarak bugününüzde yanınızda olduğumuzu bilmenizi istiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir an önce sağlığınıza kavuşmanız dileğiyle.
Selam hocam, ben de buradayım. Öğrencilik yıllarımı düşündüğümde yüzümü gülümseten güzel hatıralardasınız. Bize katkılarınız, üzerimizdeki emekleriniz çok değerli. Hepimizin gönlünde özel bir yerdesiniz bence. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Ercan Hocam merhabalar. Ee, öncelikle çok geçmiş olsun diliyorum. Ee, Ve bu hastalığı da çok güçlü bir şekilde atlatacağınıza inanıyorum. Lise hayatım boyunca sizi tanıdığım için kendimi hep çok şanslı hissettim. Benim için bir öğretmenden ziyade lise yıllarımda bana aynı zamanda bir baba gibi, bir amca gibi, bir abi gibi davrandınız. Bendeki çok büyük bir eksikliği doldurdunuz. Canı gönülden, tüm gönlümden sizin en kısa sürede iyileşeceğinize inanıyorum. İnşallah sizinle İzmir'de, İzmir'in Bostanlı'sında, Karşıyaka'sında bir türlü konuşup da yapamadığımız o buluşmayı yapacağımıza inanıyorum.
Merhabalar. Ercan Hocam, gönül isterdi ki keşke yüz yüze hep birlikte sohbet edebilseydik. Ama ben biliyorum ki gönüllerimiz her daim bir, aramızda mesafeler olsa da. Ee, sizinle o kadar çok anımız var ki asla bir iki dakikalık videolara sığdıramayız. Eminim bütün arkadaşlarım böyle düşünüyordur. Ama benim hiç unutamadığım bir anım var. Siz hatırlar mısınız bilmiyorum. Ben ilkokuldayken ablam Grup Gün Işığı'ndaydı ve provalara gidip geliyordu. Eve geldiğinde de sizden çok bahsediyordu. Ee, çok merak etmiştim ve bir gün beni bu yüzden konferans salonuna getirmişti. Ee, sizinle yan yana oturmuştuk ve onlar prova yaparlarken siz bana mikrofon uzatıp şarkı söyletmiştiniz. Hayatımda en çok heyecanlandığım anlardan biriydi ve çok mutlu olmuştum. Ee, o gün benim öğretmenim olmanızı çok istemiştim. Aradan yıllar geçti e, ve ben Muharrem Hasbi Koray Lisesi'ne geldim. Ne kadar şanslıyım ki Grup Gün Işığı'nda bir yer edindim. Sizin öğrenciniz oldum. Ee, siz bize o kadar çok şey öğrettiniz ki sadece bir öğretmen değildiniz bizim için. Ee, biz de sizin çocuklarınızdık her zaman. Bize o şekilde değer verdiniz. Ee, sizden özgüvenli olmayı öğrendik, karakterli olmayı öğrendik, iyi bir insan olmayı öğrendik, müzik öğrendik, hayata dair birçok şey öğrendik. Sizi çok seviyoruz, bizim için çok değerlisiniz. Kendinize lütfen çok dikkat edin. Hep aklımızdasınız, bunu da sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, çok öpüyorum.